Allah kuvvançдан ayırmasın.
Gel almayın, Allah
Amerika'dan Ayşe yeğenimle Ramazan kanki yeğenim gelip, yani küyö yeğenim, işte biz de mablay gor bolup turabız.
İnternette sal.
Allah kuvvançtan ayırmasın. Her günümüz bırak olsun. Daha alayda da mı? Küyöğüm Yakup vardı, o da küyöğümde ama. Öbürü küyöğü yeğenim bolat, evet. Ya. Tabii, tabii. Sıranı takip etmek gerekmiz. Evet. Evet. Da biz birbirimizin küyöğümüz de. Öncelikle sen beni Macar küyöğümüzsün. Bunu kabul eterikse.
Sen de size menden gayrı çok düşlerini ben.
Evet. Yok. Yok.
Sen de men der gezme, sen yine geçlerin kardeşim.
Daha sen ne alıp gelmedin dedeni? Alıp geldi.
Lan benim varmış kardeş.
Ulan senden nasipli var mıydı?
Hı?
Bulayda kardeşin, bulayda dünürün, bulayda bebekin, bulayda köyün, bulayda kızın.
<laughs> Ya maşallah, maşallah. Evet. Allah kuvvançtan ayırmasın deyik. Başka duası bu valla bana de etsinler. Arı dualar ettiniz.
Men alanı saymayın, sadece kesimi kaçsın diye sayıyorum ya karakolunda.
Allah kuvvetlerden ayırmasın.
Amin amin inşallah inşallah.
Kocası çıkıp ana kuvvetinde ya Rabbi.
İnşallah. İnşallah. O ayda. En iyi duanı Allah barımız için etsin inşallah. Kalay gibi oldum derse.
Amin.
Allah barımızdan razı olsun. Bek sağ olun.
Amin. Allah yardımcınız olsun.
Amin amin inşallah.